Herkese günaydın değerli takipçilerim. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneanneyi sorarsanız ben çok iyi. Evet, ne yapıyor anneanne? Anneanne ne yapsın? Evet, 3 gündür anneanne şey yapıyor, kışlık yapıyor. 3 gün oldu gerçekten. Cumartesi de bir şeyler almıştım. Kimi dolmalık biber difrize koyuyorum, hazırlıyorum. Gidiyorum, seçiyorum, seçiyorum, bir sandıktan çok çıkmıyor markette. 2 kilo bir şey çıkıyor sağlamları. Onları alıyorum, poşetleyip atıyorum. Pazar günü de aldım. Videolarda görmüşsünüzdür. Kapya biber aldım 30 kilo. Domates aldım 27 kilo. Onları hallettim. Bugün sıra geldi şeye, tarhanaya. Tarhananın kapyasını da ayrı aldım. Dün onu kaynattım. Doğradım, kaynattım. Blender'dan geçirdim. Parça parça olmasın içinde diye. Şimdi tarhananın ekşi mayası oluyor. Bir paket ekşi maya aldım tarhanaya. Ekşi ekmek mayası koyacağım. Un tarhanası yapıyorum ben. Un tarhanası yaptığım için bu ekşi maya arkadaşlar. Ekşi ekmek mayası. Bir paket yeterli. Nohutumu 1 kilo nohutu dün ıslattım. Şu anda haşladım onu. Bir gazı gitsin diye. Orada onu da şu işlemi yapayım. Blender'dan geçireceğim arkadaşlar. Şimdi bu suda ne oluyor? Bunu da açıklayayım. Bu da maydanozun tarhana otu oluyor. Maydanozun kartlaşmış, çiçek çıkartmış tohumun saplarını onları turşu için, tarhana için satılıyor. Adı da tarhana otu ve turşu otu. Burada kaynattım, böldüm. Hala kaynıyor da. Onu da sosun içine karıştıracağım. İyice çubukların şeyi çıksın. Biraz bak koyu renk tarhana otu, tarhana otu diyorum. Ekşi maya koyu renk arkadaşlar. Maya pişmesin diye soğuk suyla onu tabii ki şey yapıyoruz. Soğuk suyla içine haliyle şeker koyayım mayalansın diye.
Şimdi bayağı şekeri fazla koydum tarhana ya. Ekşiliğini biraz alsın diye. Biraz da sıcak su koyacağım. Şimdi bu simsiyah oldu. Tabii bu su da koyu. Şeyde ekşi maya da şey arkadaşlar. Koyu renk. Aslında nohuttan da yapıyordum ben ama bu sefer hazır aldım. Bir taraftan da kahvaltımı hazırlayayım. Evet değerli takipçilerim. İndireyim şunu. Görünmüyor haliyle. Görünmediği için indireyim de. Böyle görün. Bazen <laughs> belden yukarısı indirmeyi unutuyorum. Kamerayı belden yukarısı. Bir taraftan da domatesi seviyorum. Maydanozla kahvaltıda. Şimdi tarhananın şeylerini hallederken malzemelerini biraz bu bekleyecek ya, o arada şey yapacağım arkadaşlar. Bir de sigara böreği yapacağım. Onu da bugün 3 tane video çekeceğim herhalde. 3 video alacağım. Tarhanayı da ayrı bir video çekeceğim. Önce malzemelerini hazırlayayım. Sonra yoğururken ayrı bir çekim yapacağım. Çekirdeği var, limon, taze limon. Evet. Taze limonlar suyu. Pazar günü limon alayım. Az kaldı limonum. Pazarda limon daha ucuz baktım da. Hem taze limon olabiliyor. Pazardan alacağım limonu. Limon çabuk bozulmuyor biliyorsunuz. Şimdi bu burada kaynasın. Ben de şu undan üreteyim arkadaşlar. Şurada unum var. Tarhanayı tabii unun ölçüsüyle 5 kilo un belki gider. Daha yetmezse üstüne ilave ederim. Sosuma göre bir de kaç kilo? 4, 6, 5 kilo da süzme yoğurt aldım pazardan. Marketlerde daha pahalı. Marka diye kazık. Evet. Bu yeterli hamuru üretmek için. Cıvık yapacağım tabii onu. Üretsin hamuru.
Şimdi bu suyu koyalım. Tarhana otunun suyu bu yeterli. Kapatayım onu ben. Onu da süzeceğim de orada soğusun arkadaşlar. Tuz da koyayım. Tuzunu da koyayım da tuzsuz maya kabarmıyor biliyorsunuz. Sıcak su koyarsan daha çabuk oluyor. Ama öğretince daha çabuk ürüyor. Tabii şey çıkınca maydanozu tabii suyu karardı. Maya da siyah. Olsun. Önemli değil. Önemli olan tarhana otunun lezzeti çıkması. Çubukları koysan koku vermiyor o kadar. Ben de bu sefer kaynattım arkadaşlar. Yine olay. Bir adam karısını aramaya geliyor. Kendinden 27 yaş küçük bir kadınla evlenmiş ama sanırım önce de yengesine sanırım ya. Yengelerine de çok işkence edilmiş mübarek. Bekarken yaşı büyükmüş. Kardeşleri evliymiş sanırım.
Evet. Kardeşleri evliymiş ve gelinlere, kayınçolara büyük abi, işkence, kafalarını duvardan duvara gelinlerin vurmak. Bir tanesini, bir de evliymiş galiba. Bu kadın ikinci eşi sanırım. Bu aradığı küçük almış ya. İlk eşine kafa travması 5 defa beyin ameliyatı geçiriyor onun yüzünden. Kafasına kafasına vurmaktan kadının. Kafasında saç maç hiçbir şey yokmuş. Gerçekten. Yani kadın da stüdyoya geldi. O ikinci kadın da safcana kim verir 27 yaş. Yani kızdan büyük adama kızını. İkinci kadın da biraz safcana anladığım kadarıyla. Bunu karıştıracağım böyle. Cıvık yaptım ya üretmek için. Böyle arkadaşlar. Tarhana otu tamam geldi onun için. Şimdi burada. Yaşlı kaynana da çıkıyor da kaynana gelinlere iftira atıyor. Çamaşırı sermezdim diyor, bilmem ne diyor. Ya sermezse sermesin, sana ne ya, herkesin evi. Kendi evi ne yapıyorsa yapsın yani, ne karışıyorsun? Dağınıksa dağınık dursun. Bulaşığı duruyorsa dursun. Karışılır mı? Hiç. Bırak. Temiz yapıyorsa temiz dursun. Yapmıyorsa pis dursun. Yani niye karışıyorsun? Sana ne? Anlamış değilim. Vallahi hiç karışmadım. Hiç karışmadım. Ne damada ne geline karışıyorum. Ama <clears throat> boşandıkları zaman da yine de ne kadar karışmasan suçlu kaynana oluyor biliyorsunuz. Boşanan ailelerde onu görüyorum ben. Giden gelinler kayınvalide bir şey yapmasa bile yine kayınvalideyi suçluyorlar. Senin yüzünden ayrıldık diye. Bunu da yapıyor gelinler. Görüyoruz, yapanlar da görüyoruz. Onu da şurada sosyal medyada görüyorum. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Benim kızım boşandı. He. Kayınvalidenin yüzünden mi? Yok, asla değil. Gerçekten kadının hiçbir suçu yok. Kadını zaten hiç asla suçlayamam. Yani kayınpederini de suçlayamam. Onun da suçu yok.
Suç damadı. Yapacağını o yaptı. Yapacağını o yaptı. Her şeyi o yaptı. Yuvanın yıkılmasına o sebep oldu. Ve anne baba çok üzüldü. Gerçekten çok üzüldüler. Hala bile annesinin aylarca bize gelip de ağladığını biliyorum ben. 5-6 ay, 7-8 ay boşandıktan sonra neredeyse 7-8 ay bir yıla yaklaşıyor. Ben o zaman aldattığını öğrendim. Aldattığını öğrenmeden önce niye kızdım kayınvalideye, kayınpedere? Şimdi onlarla konuşmuyorum. Neden benden gizlediler o konuyu? Neden sakladılar? Neden söylemediler? O yüzden görüşmüyorum onlarla. Bana söylemeliydiler oğullarının bunu yaptığını. Biliyorlarmış ilk günden beri. Benim kız da söylemedi bana. Boşanıyoruz, anlaşamıyoruz dedi bana. O da söylemedi. Sonra benim torun ağzından kaçırdı. Bir yıl oluyordu neredeyse. Kaan kaçırdı ağzından. Anneanne böyle böyle oldu köyde. <laughs> Ondan sonra bilmem ne. Hepsini Kaan'dan öğrendi. Ha, sonradan öğrendi. O yüzden gerçekten o günden sonra eve kapıma geldi kayınvalide, yine bir akşam köyden geldi. O zaman ona var yansın ettim ve gerçekten de haklıydım. Haklıydım. Sonuna kadar haklıyım. Ondan sonra bir daha selam kelam kestim onlarla. Madem sizin oğlunuz bu boku yemiş, niye benden gizliyorsunuz? Biliyorlar beni öğrendiğim gün o işi bitireceğimi biliyorlar. Çizgiyi çekeceğimi. O yüzden gizlediler. Ne olursa olsun söylemeliydiler. Öyle. Gerçekten öyle. Kayınvalideler suçlu diyor. Benim de gelinim var. Hiç karışmıyorum. Allah esirgesin bir şey olur ayrılırlar. Ama bilemem benimkinin ne yapacağını gerçekten bilemem. Bilemem yani. Ama başkalarında böyle devamlı şahit oldum. Hiç suçu olmayan, hiç karışmayan kayınvalideler gerçekten suçlu ilan edildiler. Onu biliyorum. Ona şahit oldum.
Onun için kimin ne yapacağı belli olmaz. Ne kadar gelin dese şuraya çıkar. Kayınvalide bizi boşattı dese inanma. Gözümle görmeden inanmıyorum. Duymadan, şahit olmadan inanma. Boşandıktan sonra da hop diye kayınvalideleri suçluyorlar. Onların ne suçu var bilmiyorum. En çok anneler üzülüyor zaten. Kayınvalide de olsa torunlarına üzülüyor. Üzülüyor, gerçekten üzülüyor. Üzülmez mi ya? Perişan oluyor anneler. Kim ister evladının yuvasını yıkılsın? Ama oluyor işte. Şimdi gençler küçücük şeyden boşanıyor zaten. Aldatmaya bile gerek yok. Kavga ediyorlar çok maddi durumda. Borç yapıyorlar. Ondan sonra borcun altından kalkamıyorlar. Haydi. Kavga patırtı dövüş başlıyor. Herkes birbirini suçluyor. Başlıyor yani. Ay, açamayayım kapağını. Ay. O yüzden ama burada gerçek olan bir şey var. O gelinin kafa travması geçirmesi. Yani kaç tane ameliyat olmuş, aile almış elinden en son kızı. Yengelerine, yengesi. Yengesi ne yapmış ya? Yengesi o kafa travması. Galiba kendisi başka karısı yok galiba ya. Yengesi sanırım o. Evlenememiş. Herkesi dövüyormuş köyde. Herkesi. Çapayla, kürekle, taşla. Böyle şikayet ediyorlar. Herkesi dövüyormuş. Şey getir. Ay. Poşet işte. Evet arkadaşlar. 17 dakika olmuş. Şurada bir durdurayım şeyleri.
Nohutu parçaladım. Şimdi birkaç şey var. Bir posta arkadaşlar. Evet. Hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben gideyim leğenine getireyim. Buraya koyayım. Bütün bütün koyduğun zaman içine olmuyor. Yani kimisi eziliyor, kimisi ezilmiyor. Onlar ne oluyor? Sonra onu tarhana olduğu zaman robottan çekiyor ya, o zaman nohut içine karışıyor, olmuyor. Baştan güzelce böyle nohutu parçalayıp da tarhanayı yoğururken içine koyarsak daha iyi oluyor arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi öyle yapıyorum. Evet. Bu robot gerçekten çok güzel. Ben bunu aslında kızıma almıştım ama o ne yapıyor? Blender'ı kullanıyor. Baktım mikserini kullanıyor. Bunu kullanmıyor. Anne dedi bana küçük bir tane blender al dedi. Sen büyüğünü al. Bu sana dedi tarhana da lazım oluyor. Ona bir tane küçük alacağım. Bu ay dönsün de o zaman taksit yapacağım. Bu ay gerçekten bir 10 bini geçiyor. Bir maaşım neredeyse kışlığı hazırlamak gidiyor. Sonra kay alacağım onu. Şeye, blender'ı falan. Heh. Görünüyor da parçalar bakalım oldu mu olmadı mı diye. Evet. Bu da hazır. 3 postada olacak mı bakalım. 5 kiloya 1 kilo nohut koyuyorum ben. Belki 6-7 kilo, 8 kilo un gidebilir. Emin değilim. O kadar gidebilir. Hı.
Geçen sene koymadım. Birinin aklıyla koymadım. Onlar tabii eski, halamın aklıyla koymadım. Onlar eski insan, alışmışlar Yunanistan'da. Sadece şey olarak tarhanayı yani unla yapmaya. Ama gerçekten bunun lezzeti bulunmuyor. Hiç olmazsa tarhanada protein de olur. Biliyorsunuz lezzetli olmuyor şey. Yani yoğurt çorbası içtin, tarhana içtin, insanı tok tutmuyor. Bir saat sonra acıkıyorsun. Tok tutmuyor arkadaşlar. Ama nohut içinde protein barındırıyor. Ben bunu gazında çıkarttım. Kaynattım. Bir yarım saatten fazla kaynattım nohutu. O suyunu döktüm arkadaşlar. Nohutun gazı da çıkmış oluyor. Suyu attım tabii ki. Parçalandığı zaman artık dönmeyi bırakıyor. Oradan anlıyorsunuz. Bir tane de tost makinesi alacağım kendime. Yani tost makinesiyle o blenderlar şeyleri birlikte alacağım ve taksit yapacağım arkadaşlar. İhtiyacım var. Tost makinem bozuldu. Torunlar geldiğinde tost istiyorlar. Şeyi alacağım. Izgarası olandan alacağım. Üzerinde hani tavuk köfte pişirmek için pahalısından alacağım. Epey de pahalı o. Olsun. Onu normal almayacağım. Şimdiye kadar iki tane, iki, üç tane tost makinesi bozdum. Düşünün yani. Şu 40 yılın içinde 3 tane <laughs> tost makinesi yıprattım ben. Ha, yıprattım gerçekten yıprattım. Aslında benim robotum vardı büyük bunda. Ha, içinde onun et kıymıştım ben. Kıyma yapmaya kalktım. Kıyma da yapıyor ya. Şey yaptım arkadaşlar.
Yani kıyma işi yaparken bu motoru zorlandı. Ama çekiyordu. Ne yaptım? Gittim birine verdim. <laughs> Kendim yaptım. Aslında tarhanamı çekecekti. Kendi koskoca robotu gitti. İşte evde fazlalık şeyler benim canımı sıkıyor ya. Aslında sıkmaması lazım. Yani kullanmıyorsan onu poşetleyip depolar var. Aslında aşağıda depo vardı. O ana kadar depoya hiçbir şeye akıl edip de aşağıda hiçbir şey koymamıştım. Yani depoya koyduklarını kaç sene sonra aklıma geldi. Jeton düştü. Millet kullanıyormuş. Çatıyı da, depoyu da, odaların anahtarlarını almışlar. Herkes bir şeyler gerçekten yapıyormuş. Ben yani yine bir can borcu. Ay, o kadın da yapmadık şey bırakmadı o dizide. Bir tane kadın var orada. Herhalde çocukluğunda adamın teki ona tecavüz etmiş. Şimdi bütün erkeklerden şey alıyor. İntikam alıyor. E sen bir tane çocuğu var. Tecavüzde. Herkese neler yapıyor bir bilseniz. Evet değerli takipçilerim, videom bayağı olmuş. Şimdi bu arada bitireyim. Evet, anneannenizi desteklemeyi unutmayın. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Evet, videoların izlenmeleri durdu. Millet videolarını tabii ki reklamını veriyor ama ben onu da yapmadım. Reklam veriyorlar ara ara. Öyle videolar görünüyor, izlenmeye devam ediyor. Ben bunu yapmadım tabii ki. Evet arkadaşlar. Bol bol destek. Anneanneye hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.